Herkese tekrardan merhabalar. Bir önceki videoda romantizmi anlatmıştım. Şimdi sıra klasizmde. 17. yüzyılda Fransa'da ortaya çıkmıştır. Akıl ve sağduyu önemlidir. Romantizmde neydi? Duygu ön plandayken akıl ve sağduyu klasizmde ön plandadır. Aynı şekilde yine sanat sanat içindir bu anlayışta da. Konularını tarihten ve mitolojiden seçtiği kısmı önemli. Din dışı temalarda eser vermişlerdir. Tiyatro ve şiirde ön plandadırlar. Eserde kişiliklerini gizlemişlerdir. Şimdi eserde kişiliklerini gizlemişlerdir derken bizim anlamamız gereken şey şu. Bu klasizm akımının amacı öğretmek ve ideal olanı göstermek olduğu için kişisel duygu ve düşüncelerini aktarmak olmadığı için kendi kişiliklerini gizlemişlerdir. Yani tarafsız bir gözlemci gibi davranıyorlar eserde yazar. Çünkü amacı kendi hayatının duygularını, ruh halini esere katmak değil, ideal olanı göstermek olduğu için kişiliklerini gizlemişlerdir. Tek ve değişmez tipler oluşturmuşlardır. Yani ne demek tek ve değişmez tipler oluşturmuşlardır? Bunda şu gelecek aklımıza. Yani kahramanlar bireysel değil, tip olarak ele alınıyorlar. Yani şu şekilde sıradan bir insanın kişisel özelliklerinden ziyade genel bir sınıfı veya ahlaki bir özelliği temsil ediyorlar. Yani cimri tip her eserde aynı özelliği gösteriyor. Kahraman tip sürekli cesur, erdemli ve akıllı. Yani bu tarz değişmez kalıpları vardır. Bunu bilmemiz önemli. Şimdi şurayı anlatıp sonra buraya geçeceğim. Soylulara özgü bir dil kullanılmıştır. Şekilcidir, kuralcıdırlar. Bakın içerik değil, üslup önemli. Üslup önemli olduğu için de anlatımda tabii ki de kusursuzluk vardır. Üslup onlar için önemli, içerik değil. Bu kısım önemliydi. Bizim edebiyatımızdaki, yani Türk edebiyatındaki temsilcileri önemli olanları Şinasi, Yusuf Kamil Paşa, Ahmet Vefik Paşa. Bunlar da Batı temsilcileri. Şöyle görelim. Değil mi? La Fontaine, Corneille gibi. Bu eserlerde Batı temsilcilerimizdir. Bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.